Ana, yapmıyor, olmuyor.
Yap yap olur.
Ana, olmuyor. Sana, ana sana yap.
Ne yap ya biraz.
Ana, ana, ana sana yap.
Hı.
Ana, ana sana yap.
Sen yapsana. Ben de yapayım arkadaşlar. Gel. Bak. Bak böyle yapacaksın. Aa, burada bir sürü kum var işte. Hı?
Ben de bebeğimi gömdüm.
Tamam. Ah. Hı, yap böyle.
Ben bebeğimi gömdüm.
Tamam.
Ben şimdi o yüklemem.
Hayır, düşersin. Bak Muhammed. Bak.
Götürme bitti.
Döktün mü?
Aa, uçak.
Uçak mı geliyor? Hani?
Uçak.
Evet. Ha, nerede bak? Kadriye düşeceksin oradan, in aşağı. Kadriye in aşağıya diyorum.
İndim.
Aferin. Gel.
Bir de indim.
Gel, düşersin. Kadriye düşersin diyorum. Bir şeye batar. O teller batar bak, yara olur bacağın. Bacağın yara olur, çıkma gel.
Aa, tamam. Nerede? Yapmam ben.
Ne yapıyorsun Muhammed?
Konuşuyor musun?
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Kum mu dolduruyor?
Ah.
Yoruldun mu Kadriye? Dinlen biraz o zaman.
Ama olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Bak böyle yapacağım.
Tamam.
Gördün mü?
Tamam.
Böyle yapacağım. Hı, yap. Gel babanın yanına yat gel. Orası sıcak. Bebeğini al da gel. Al gel bebeğini. Ne yapıyorsun? Hep kafanı kum yaptın. Muhammed kafanı kum yaptın hep. Kadriye sen ne yapıyorsun?
Yatıyorum babanın kucağında.
Aferin yat. Bak bana.
Duman çıkıyor.
Bak.
Duman çıkıyor. Kendi duman gelecek. Hadi. Git.
Sen ne yapıyorsun? Yine mi kum yaptın kafana? He Muhammed. Muhammed. Ne yapıyorsun?
Koltuğu.
Kum mu dolduruyorsun? Ne yapıyorsun bebeğini?
Evet. Koltuğu koltuğu.
Bebeğini mi gömüyorsun? Eve gidince bıcı bıcı yapacaksın. Hep saçını kum yaptın. Tamam mı?
Evet.
Bıcı bıcı yapacaksın.
Aa!
Duydun mu?
Kapa kapatıyor.
Eve gidince bıcı bıcı yapacaksın, tamam mı?
Evet.
Nasıl hayır?
Kapa kapatıyor.
Kapat kapağını. Kapağını mı kapattın?
Ay. O, anne oldu.
Ne oldu?
Oldu.
Çıktı mı?
Anne oldu.
Ne oldu?
Beni kaldır.
Nasıl kaldıracağım?
Kaldır.
Babası gel şunu kaldır da biraz.
Babam kaldır beni.
Hı, Muhammed sen de bin. Bak aynı yere değil oğlum. Değil. Bir bakın önce, bir bakın.
Ya.
Hadi ikisini birden tut, düşersin yoksa.
Hı?
İkisini birden tut. Bak Muhammed. Bak.
Ne bileyim?
Tamam bak. Bak bak bana bak.
Anneye bak anneye. Bak anne ne veriyor sana oğlum. Muhammed anneye bak bakayım, anne ne verecek sana.
Aa, şişiyor.
Ses mi geliyor?
Evet. Şişiyor.
Tamam hadi bakayım. Yeter.
Bak Kadri.
Aku.
Bak Muhammed. Ne yapıyorsun?
Takip
Nereye bindin?
Takip ettim.
Tamam hadi Kadriye iniyoruz.
Hayır, tatlıhanede de benim de kaldım, mama de kaldım. Ana, kurtuldum.
Tamam hadi oğlum kaydırağa git hadi. Salıncakta da sallayayım seni hadi. Hadi kaydırakta kay.
Sen bunu al. Sen bunu al. Sen bunu al.
Kızım o senin olsun, o da senin işte. O onun, o da senin. Biri kardeşim, biri senin. Hadi çık da kay.
Ama bu kirlendi.
Yok yok temiz o, eve gidince yıkayacağız zaten.
Aa, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi kay Muhammed.
Ya.
Gel gel gel.
Hop. Aferin. Yavaş yavaş kardeşini düşürdün. Kalk Muhammed kalk. Muhammed gel gel. Gel. Buraya gel. Gel gel.
Kendimi karı buradan çıkabiliyor.
Öyle yapma ama.
Ne?
Öyle yapma. O pis, at onu elinden.
Gel.
Tamam at onu, o pis pis.
Yok.
Tamam. Al da çöpe at onu hadi. Çöpe at da gel.
Bak.
Elini sürme çöpe. Aferin hadi gel.
Baktım.
Aferin.
Bak çıkabiliyor. Gördün mü?
Tamam. Hadi geç sen de kay.
Tamam. İnsanlarımızı buraya koyduk değil mi anneciğim?
Evet.
Orada arkadaşlar.
Çıkartma sen.
Ben çıkabiliyorum anneciğim değil mi?
Sen çıkartma ayakkabını. Evet. Bak sen çıkartıyorsun, kardeş de çıkartıyor ayakkabısını, gördün mü?
Evet.